zorundayız ve ismini de ölümsüzleştirmek zorundayız. Dolayısıyla bir Yılmaz Güney Film Festivali yapmaya karar verdik ve iki bin on beş yılı içerisinde inşallah onu da gerçekleştireceğiz.
Onu realize edeceksiniz.
Ee, bir Turan Selçuk Uluslararası Karikatür Festivali e, düzenleyeceğiz. Bir de Orhan Kemal Uluslararası Edebiyat Festivali düzenleyeceğiz. Dolayısıyla Çukurova ilçemizi kültür ve sanata doyurmak e, niyetindeyiz. Onun dışında bir de e, yaz aylarında mesela Adana'da biliyorsunuz çok sıcak günler yaşanır.
Peki e,
E, halkın biraz da oyalanması için, eğlenceli zaman geçirebilmesi için açık hava e, sinemalarını e, şehrin değişik yerlerine kurdurduk. Çok da ilgi çekti, çok büyük memnuniyet yarattı. E, yani bu ve benzeri...
o halkın bir araya gelmesi için çok önemli bir şeydi. Yani uzun yıllardan beri o açık hava sinemaları ortadan kalkmıştı.
Evet. Evet.
Herkes evinin içinde televizyon ekranına bakar hale gelmişti.
Evet.
O çok iyi e, bir düşünce.
Evet.
Kaç tane var böyle?
İşte e, üç dört yerde birden yapıyorduk aynı gün içerisinde.
Aynı gün içinde.
Evet. İnşallah önümüzdeki yıllarda da aynı şekilde devam edecek. Şimdi onun dışında tabii e, Atatürkçü, laik, çağdaş insanların beklentileri var. Yani günümüzde Atatürk ilkeleri ve Atatürk e, unutturulmaya çalışılıyor bildiğiniz gibi. Cumhuriyet'in e, temel niteliklerine sahip çıkmak da bizim boynumuzun borcu aynı zamanda.
Herhalde.
O sebeple iki projemiz var bu konuyla ilgili. Her ayın onunda saat onda Atanın huzurunda diye bir projemiz var. Her ayın onunda saat onda Anıtkabir'de bir okulumuzu götürüyoruz.
Oraya götürüyorsunuz.
Orada öğrencilerimiz Anıtkabir'i geziyorlar. Atatürk'ü anlatıyor hocalarımız, eğitmenlerimiz. Anıtkabir görmemiş çocuklarımızı da bu konuda bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bir de her ayın on dokuzunda saat on dokuzda Atatürk'ü anmayla ilgili bir toplantı yapıyoruz. Örneğin on dokuz Mart'ta, önümüzdeki ayın on dokuzunda e, Sayın Sabih Kanadoğlu'nu ve Sayın Ali Haydar Öner, eski Isparta Milletvekilimizi, eski valimizi konuk edeceğiz. İki değerli konuğumuz her ayın on dokuzunda saat on dokuzda gelip Atatürk'ü anlatıyorlar.
Anlatacaklar.
Geçtiğimiz e, yani bu ayın on dokuzunda yaptığımız toplantıda da çok değerli akademisyenlerimiz, hocalarımız Atatürk ve çevre konusunu işlediler. Hatta orada işte bu Kaçak Saray son dönemlerde e, gündemde olan Kaçak Saray konusu, Atatürk Orman Çiftliği'ne yapılan e, Atatürk ve çevre konusu işlendi. E, yani bu ve benzeri çalışmalarımız da sürüyor.
Yine sizin çok önemli e, girişimlerinizden bir tanesi de e, artık halkın bizar olduğu şehir içindeki şantiyelerin nakli olayı da var değil mi?
Evet. O aslında bir proje sayılmaz ama şöyle söyleyeyim yani e, tabii ki tabii ki yani şimdi bizim temizlik ve yol işleri e, şantiyemiz zamanında yapılırken şehir dışı diye bir bölgeye yapılmış.
Ama gerekli bir şeydi herhalde. Şehrin dışındaydı.
yüzüncü yılda bir bölgeye yapılmış. Ama zamanla şehir büyüdükçe şehrin ortasında kalmış.
Şehrin içinde kaldı tabii.
Tabii etraftaki evlerin değeri düşmeye başlamıştı. Yani orada tabii çöp e, kamyonlarının yıkanırken çıkarttığı pis koku, efendim gürültü, patırtı, toz, toprak, yol şantiyesi de aynı yerde. Bunu taşımak bir zorunluluk haline gelmişti.
Haline geldi herhalde.
Ve şehrin dışına taşıdık. Oranın da düzenlemesini yaptık. Konut ve e, ticari alan olarak düzenlemesi yaptırıldı. Öyle bir şeyimiz oldu. Evet.
Köy gezileri devam ediyor mu?
Ediyor. altı ayda bir.
Altı ayda bir.
Evet. Köylülere söz verdik. Hatta e, Salbaş dahil on beş.
Kaç köyümüz var?
Yani Salbaş'taki mahalleler dahil.
on beş.
Onlar dört mahalle orada var. on birde ayrıca köyümüz var. E, şimdi tabii gittiğim yerlerde köylülerimiz de şaşırıyorlar. Biz ilk defa bir belediye başkanlığı seçildikten sonra burada gördük diyorlar.
Buraya geldi diyor.
E, köyler için e, çok güzel projelerimiz var. Her köyümüze
İstekleri neler daha çok Sayın Başkan? <clears throat>
istekleri ilgi, alaka, başka bir istekleri de yok aslında.
O kadar.
Yani ama biz dedik ki hayır, bu böyle olmaz. Madem ki size yeni yasayla mahalle dendi, o zaman mahalle gibi davranmak lazım.
Mütalaa etmek lazım.
Kendinizi mahalle olduğunuzu hissetmeniz lazım dedik. Ee, seçimden önce sadece oy istemek için gelmiyoruz. Seçimden sonra da geleceğiz demiştik. Ama sonra gittiğimiz zaman vallahi başkanım siz söylemiştiniz ama biz inanmamıştık diyorlar. Çünkü o kadar çok siyasetçi söz verip yerine getirmemiş ki geleceğiz demişler, gidip oy istemişler. Ondan sonra bir daha da uğramamışlar. Tabii ben kimseyi suçlamak için söylemiyorum. Türkiye'nin genel yapısı bu.
Genel yapısında evet.
Biz söz verdiğimiz gibi e, köylerimize ikinci turu yaptık seçildikten sonra. Tabii köylüler şaşırıyorlar. Yani e, çok da hoşlarına gidiyor. Her köye istisnasız bir park yapıyoruz. E, spor aletlerinde bulunduğu e, köylü kadınlarımızdan müthiş bir talep var. Yani biz spor yapmak istiyoruz diyorlar.
Harika, çok güzel.
Spor aletleri falan koyduruyoruz. E, tabii o çocuk oyun grupları da oluyor. Bir de köyün güvenliği için e, böyle bir şeye ihtiyaç duyduklarını anladığım anda derhal talimat verdim. Şu anda tüm köylerimizde güvenlik kameraları e, belediyemiz tarafından e, takıldı ve muhtarlarımıza da tabii muhtarlarımıza da birer laptop verdik.
Belli bir merkezde takip ediyorsunuz.
Oraya da bağladık. Oradan takip ediliyor. Hatta geçtiğimiz günlerde yaşanan üzücü bir olayın şeyi de E, bir suç işlenmişti bir köyümüzde. Güvenlik kamerası sayesinde suçlular yakalandı.
Yakalandı.
Adalete teslim edildi. Böyle bir durum da oldu. Ve her köye bir taziye evi. Demin bahsettiğim gibi çok amaçlı taziye evi ve modern muhtarlık evi.
Evet, bahsettiğiniz.
Her köyümüze. İnşallah görev süremiz bitmeden çok kısa bir zamanda bütün köylerimizde bu hizmetlerimiz zaten yapılıyor. Bir taraftan yapımı devam ediyor. Aslında yani anlatacak o kadar çok şey var ki konuşmanın başında söylediğim gibi yani Soner Çetin çıtayı çok yükseltti.
Çok var, evet, yani
beş yılı nasıl <laughs> tamamlayacak? İnşallah bu hızla beş yılı <laughs> evet evet yapacağız.
daha neler yapılır diyorsunuz. Şimdi yani ben hiçbir programda önümde bu kadar çok şeyle çıkmamıştım programa.
Evet.
Ama baktıkça yeni şeyler de görüyoruz. Mesela ilk belediye kreşi, Gülen Yüzler Kreşi'ni açtınız.
Evet. Evet. Kreşler çok önemli. Bakınız şimdi çalışan anne baba.
Çok önemli değil mi? Çalışan anneler, çalışan babalar,
Yani bir de kadınların çalışmasının önündeki en büyük engel.
engel.
Yani olan annelere oluyor, teyzelere oluyor, ablalara oluyor filan.
Babaannelere, onlara bırakmak.
Babaannelere oluyor. Evet. Ee, şimdi onları da bundan kurtarmamız gerekiyordu. Ee, bir kreş açığı var, eksiği var. Bunu tespit ettiğimiz için seçimlerden önce vaat etmiştik. Vaat ettiğimiz gibi kreşleri bir bir açmaya başladık. Her semte bir kreş açacağız. Birin, birincisi bitti, ikincisinin yapımı devam ediyor.
Kaç kreş oldu şu anda? Yapıyor.
Ee, çok kısa zamanda bütün şeylerde, e, semtlerde birer tane semt kreşimiz olacak.
Peki bunların içinde e, yetişmiş eleman sıkıntısı var mı yoksa onu nasıl temin ediyorsunuz?
Eleman istemediğiniz kadar, yani otuz bin kişiye yakın iş başvurusu var belediyemize.
Var.
Maalesef bu da Adana'mızın bir gerçeği. Yani bir zamanlar tarımın ve sanayinin başkenti diye kabul edilen Adana'mız şu anda işsizlikte Türkiye şampiyonu bir kent haline geldi maalesef.
O halde.
Yani ben her zaman söylüyorum, Adana'yı bu hale getirenlerin utanması lazım. Bir belediyenin istihdam sorununa çözüm bulması mümkün değil. Kaldı ki biz devam eden bir belediyeyi, üstelik de Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanından teslim aldık ve oradaki çalışan emekçi kardeşlerimize de söz verdik. Dedik ki sizin güvenceniz biziz. Hiçbir emekçinin ekmeğiyle oynamayacağız. Kimseyi işten çıkartmayacağız. Devam eden bir belediye. Şimdi işçi çıkartmadan yeni işçi almamız zaten mümkün değil.
Mümkün değil.
Yani belediyenin belli bir kapasitesi var. Toplamda çalışan işçi, memur, sözleşmeli, kadrolu, taşeron toplamı bin beş yüz kişi. Belediyemize başvuru otuz bine yaklaşmış. Yani bu sorunu nasıl çözebileceğiz, nasıl çözeceğiz?
Birçok belediyede aynı durum var yalnız yani.
Yani mümkün değil. Dolayısıyla çok fazla sayıda başvuru var. Eleman bulmakta hiçbir sıkıntı çekmiyoruz yani.
Çekmiyorsunuz.
Evet.
Ee, şimdi kadınlar için sizin çok önemli şeyleriniz var. Onların kadın ürünlerinin e, bir pazarını düzenlediniz.
Evet, evet.
O da aileye çok büyük bir katkı getirecek herhalde.
Kesinlikle.
Oradaki durum nedir Sayın Başkan?
İki tane kadın ürünleri pazarımız var. Bir tanesi yetmediği için ikinciyi de açtık.
Hı hı.
Kadınlarımız orada e,
Neler üretiyorlar daha çok?
Yani göz nurlarını işledikleri o, evet el işleri, bazı şeyler yapıyorlar, işte takılar yapıyorlar vesaire.
Yani el işleri,
Buna benzer ürettikleri ürünleri gelip orada pazarlamasını yap.
gıda ürünleri, reçeldi, şuydu buydu, onlar da var mı?
Tabii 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 kesinlikle evet evet yemek yapıp getirenler var.
Getirenler de var.
Orada e, yani e, gidip de yemek yiyen vatandaşlarımız çok fazla. Böyle e, annelerinin e, sarması, dolması gibi.
Ne güzel.